Yahu gelelim Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye'ye. Hafize Gaye Erkan'ın babası Erol Erkan'la ilgili yepyeni iddialar var. Deutsche Welle, yani Alman resmi kanalı, Almanya'nın devlet kanalı. Biliyorsunuz şimdi Almanya'nın devlet kanalı mesela burada yayın yapıyor. Rusya'nın devlet kanalı burada yayın yapıyor. Gazeteciler gidiyorlar, diyorlar ki biz Almanya'nın devlet kanalında çalışıyoruz. Aa, çok özgürüz, süper. Ama işte Almanya haberleri gelince öyle çok olmuyor yani. Ya da Rusya'nın devlet ajansındayız, çok özgürüz. Bırak ne özgürüz <laughs> yani, gördük işte sendika bile kurdurmuyorlar yani. Kime neyi satıyorsun yani hani şeyde. Velhasıl bir haber yapmışlar orada. Bir kulis bilgisi. Hazır mısınız? Biraz ya ucuz bir kulis bilgisi olmuş. Bir banka yetkilisi konuşuyor Deutsche Welle'ye. Ankara'daki işte Merkez Bankası sosyal tesisinin Hafize Gaye Erkan'ın talimatıyla tadilat yapılacağı bahanesiyle kapatıldığını, burada görev yapan aşçı ve garsonların tamamen başkan ve ailesi emrine tahsis edildiği iddia etti. Tesisin zaten pandemi döneminde kapsamlı bir tadilattan geçirip yenilendiği ve banka çalışanlarıyla emeklerine hizmet verdiğini anlatan yetkili, buranın kapatılması nasıl sebebi? Burada görev yapan aşçı ve garsonların tamamen başkan ve ailesinin emrine tahsis edilmesidir demiş. <laughs> Abicim, yani tamam, şimdi bunların bir kısmı Gaye'yi sevmiyorlar. Merkez Bankası Başkanı'na kıllar. Hoşlanmıyorlar. Yani atıp tutuyorlar. Ya bu falan yani niye burada arıyor? Ne yapıyor? Faizi de arttırdı, bilmem ne yaptı. Fakat yani bunların bir kısmının hani çok şey olduğunu görüyoruz. Yani taraflı ya da kasti haber, hani bel altı vuran haber olduğunu görüyoruz. Ama bir kısmı da ya bu kadar mı olur, bu kadar da olur mu diyor. Nitekim Gaye Erkan da cevap vermiş. Ah, ne demiş? Son günlerde şahsım ve ailem hedef olmak suretiyle bankamıza yönelik güven bozucu, kasıtlı ve gerçeklerle bağdaşmayan haberler dolaşıma sokulmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi ve iş dünyasının en önemli isimleriyle gerçekleştirdiğimiz ve son derece verimli geçen görüşmeler sırasında öğrendiğim bu asılsız iddialar karşısında şaşkınlığımı ve üzüntümü kamuoyu ile özellikle paylaşmak isterim. Şahsımı ve bankamızı itham eden asılsız haberler asla kabul edilemez niteliktedir. Sorumlular hakkında gerekli yasal haklarımı kullanacağım. Kamuoyunun bilgisine sunulur. Dava edecekmiş gayet yani bu haberleri yayanları.
Gerçekten çok absürt bir şeyle karşı karşıyayız. Yani kocaman bir kadın dünyanın çeşitli bankalarında çalışmış. Bir kısmını batırmış. Bayağı başarılar imza atmış. Şu anda Merkez Bankası'nda Mehmet Şimşek'le gayet iyi bir iş çıkartan bir kadının annesi ve babasının Merkez Bankası'na çöktüğü konuşuluyor. Olay bu. Ya çok absürt bir şey değil mi ya? <laughs> Yani düşünsene. Acaba yani mesela Amerikan Bankası'nda Palo Alto'da çalışıyorlar herhalde değil mi şeyde? Gaye Hanım oraya gittiğinde babası geliyor muydu acaba? Sokuyorlar mıydı babasına? O geldi. Gaye Hanım'ın babası geldi. Kim? CEO'nun babası <laughs> diye bir şey ben hayatımda hiç duymadım yani. Bir de hep bu şey var ya, hukuki haklarımı kullanacağım, dava açacağım. Çok absürt bir şeyle karşı karşıyayız. Sürreal bir şeyle karşı karşıyayız yani. İnsan bazen gerçekten hayret ediyor. O anlardan bir tanesindeyiz. Mesela Kulis Haber, 10 Haber ekonomi yazarı Erdal Sağlam. Erdal Bey düzgün ve sözüne güvenilir bir insandır yani. Bir dönem CNN Türk'te de çalışmıştık. Ekonomi gazeteciliğinde saygın bir isimdir. O bir haber yapmış. Diyor ki yılbaşından beri Amerika'daymış Gaye Hanım. Merkez Bankası'ndan ayrılması istenebilir demiş. Ve de onun da babasının İstanbul ve Ankara'daki Merkez Bankası ofislerinde sürekli bankanın işlerine karıştığı anlatılmaya başlandı diye haber yapmış. Kendiliğinden inisiyatif alıp birçok konuda personele sözler verip yaptırdığı sıkça konuşulur oldu. <laughs> Ya bakar mısınız? Çok acayip bir şey ya bu yani. Vallahi billahi bak ben 34 yıllık gazeteciyim. Böyle absürt bir şey hayatımda ilk kez görüyorum ya. Bir Merkez Bankası, bir memurun babası ve annesi. Bak biz sadece İstanbul diyorduk. İstanbul ve Ankara'da personele kök söktürüyor kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok tuhaf değil mi yani? Erdal Sağlam yazıyorsa sağlam yazıyordur ben. Ben güvenirim yani Erdal Sağlam. Hani ekonomide Şeref Oğuz gibi, Erdal Sağlam gibi isimler yani rock'tır yani. Kaya. Yani onlara bakarsın yani. Ne diyorsa doğrudur yani. Allah'ım ya. Son günlerde diyor, Gaye Erkan son günlerde Merkez Bankası personeli tarafından görülmediğini ama nerede olduğu konusunda bilgi olmadığını öğrenmiştim demiş. Sorduğumda 3 başkan yardımcısı ve ilgili personelin Türkiye'de olduğunu söylediler. Gaye Erkan 10-11 Ocak toplantıları öncesinde yılbaşında Amerika'ya gittiğini öğrendim. Başkanın bu açıklamaları büyük ihtimalle New York toplantısından sonra Amerika'da kalmaya devam ettiğini de gösteriyor. Merkez Bankası Başkanı annesi babası bankada <laughs> bırakmış.
Görevi kime bıraktım? Babama. <laughs> Çok mantıklı bence. Babanız ne iş yapıyor? Ekonomist yok, mühendis. Ha, tamam peki. Anneniz ekonomist mi? Yok, öğretmen. <laughs> Zaten ben de ekonomist değilim. <laughs> Eyvallah abi. Kör uçuşu. Hop gidiyoruz yani. Lan tam ekonomi iyi gidiyor diyorduk, halimize bak yani. Çok baba bir olayla karşı karşıyayız yani. Gelmez o zaman. Babası idare eder diyor Levent Baytemur. Vallahi öyle bir hali var yani hani. <laughs> Muz Cumhuriyeti diyor. Free Thinker öyle bir şey vardı ya. Neydi o bir tane yani Afrika'da yaşayan bir tane şey lider vardı. Lider derken yani hani faşist lider, onun filmi vardı. İşte Merkez Bankası Başkanı diyor ki 50 bin dolar gönder diyor. Adam diyor ki bankada para yok. 50 bin dolar yok. Gidiyor Merkez Bankası Başkanı'na. Yok mu diyor. Yok diyor. Alın bunu infaz edin <laughs> diyor. Sen verebilir misin bana diyor. Yanındakini gösteriyor. Veririm diyor. <laughs> Ya ne yapacak ya diyor. Ölecek ya verecek. Onun gibi yani. Tam Muz Cumhuriyeti ya. Ben şimdi New York'a gidiyorum. Vekaleten babamı bıraktım. <laughs> Babasına da maaş bağlandı mı ki? Yok ya, babası memleketi sevdiği için kızını şey yapıyor yani. Kızı yani şimdi gitmiş kadıncağız New York'a, ne yapsın? Yani Merkez Bankası boş mu kalsın? Babası da diyor ki ya bir dakika ben geleyim yapayım neyse. <laughs> Gel hanım beraber gidelim. Ne öğretmeniymiş acaba eşi? Kenan gel bakayım. Bu yazdığın şey doğru mu değil mi? Espri mi yapıyorsun, gerçek mi söylüyorsun?
Yok, yok.
Neymiş?
Chat grubumuza.
Söyle. Şu bana yazdığını sen söyle. Ben söylemeye dilim varmıyor çünkü. Ben gülüyorum, şey yapıyorum. Söyle bakayım.
Şimdi şöyle, dün haber çıktığından beri hem ekonomi gazetecileri hem de bankayla içli dışlı olan birkaç farklı kişiyle görüşmelerimiz oldu. Dün de yayında birazını anlatmıştık. Hafize Gaye Erkan yurt dışına gittiğinde babası yine devam ediyormuş yani. Yani burada kızım var yok ya ben onun yayınına geliyorum gibisinden değil. Sürekli olarak Merkez Bankası'na gidip geliyormuş.
Nasıl ya? Sen bunu nereden duydun?
Böyle bir
Bu gerçek olabilir mi ya? Böyle bir şey çok, çok bana absürt geliyor ya. Bir adam nasıl böyle bir şey yapabilir ya? Bu ne cesaret, ne kendine güven. Nasıl böyle bir şey olabilir yani? Gerçekten aklım almıyor yani böyle bir şeyi. Ne diyor ekonomik gazetecileri böyle bir şeye?
Yani doğru diyorlar çünkü hatta dün de birkaç tanesini bahsetmiştim yayında. Şöyle bir şey var. Merkez Bankası'nın bürokratları biliyorsunuz piyasadaki bankalarla birçok konuda görüş alışverişinde bulunuyorlar. Farklı görüşmelerde yapıyorlar. Hatta onlar bankaların genel müdür yardımcılarına anlatıyorlarmış. Burada böyle bir şey var, sıkıldık, bıktık diye böyle bir iddia var. Farklı yani birkaç farklı yerden gelen bir iddia. Tabii bir noktadan değil.
Peki yani Türkiye'nin Merkez Bankası'nın başkanı yokken vekaleten babasının oraya gitmesi normal mi ya?
Yani nasıl öyle böyle bir şey olur? Burası hani özel banka olsa anlarım. Ne bileyim Akbank, Garanti Bankası yani. Kendisi gidiyor. Ben yokum, işte benim babam geldi diyor CEO. Okey yani herkese için okey. Ama yani memur, bunlar devlet memuru değil mi yani? Ve bu adamın şeyi ne yani, hani vasfı ne yani? Ne olarak gidiyor oraya mesela Merkez Bankası'na gittiğinde?
<chuckles> Baba olarak.
<chuckles> O zaman babalara geldik demektir. Ben sana söyleyeyim yani Kenan. Eğer yani baba kontenjanından gidiyorsa gerçekten memleket olarak babalara gelmiş durumdayız.
Yani bu direkt
Kusura bakmayın yani bu lafı da ya bu espriyi de yapmak zorundaydım. Bazı esprileri yapmak zorundayım. Bazıları mesela şey gelebiliyor ya, ya şimdi bunun yeri mi bilmem ne mi diyebiliyorsunuz ama eğer Merkez Bankası'nın başkanının yerine babası gidiyorsa babalara geldik demektir. Hiç böyle şey yapmayalım yani hani.
Ya orada biliyorsunuz sizin de kulağınıza muhtemelen gelmiştir. Ekonomi gazetecileri de ara ara yazıyorlar. 4-5 aydır böyle bir dedikodu dönüp dolaşıyor. CİMER'e bu şikayet olmasaydı muhtemelen bunları birçok gazeteci de yazmazdı diye tahmin ediyorum. Çünkü Hafize Gaye Hanım'la Mehmet Şimşek'in gelişiyle beraber ya işte ekonomi iyi olacak diye yapılan birçok şeye kimse hani sesini çıkarmıyordu. Ya burada iyi niyetli bir çaba var.
Ya bak Hafize Gaye Hanım kötü bir şey yapmıyor. Şu ana kadar gayet başarılı. Doğru işlere imza atıyor. Olumlu işler yapıyor. Buna kimsenin itirazı yok. Ama bu absürtlük nedir kardeşim? Merkez Bankası'nın başkanının babasının mesaiye gelmesi nedir yani? Makamına gelmesi nedir kardeşim ya? Gerçekten anlamıyorum ya. Yani bu akıl alır bir dedikodu değil ya yani şeyde. Bakalım dur bir görüntüsü ne zaman çıkar?
Bu şimdi
Daha görüntüsü çıkmadı değil mi? Bir şeyde hani makam odasında otururken şey yaparken falan yani hani.
Şimdi orada bir başka bakış açısı da işte işe alımlarda falan müdahale ediyormuş meselesi var ya. Şimdi orada şöyle bir şey olmuş olabilir. Daha iyi niyetli düşünerekten biliyorsunuz çocukları üst düzey yönetici olan anneler, babalar farklı komşularıyla, arkadaşlarıyla arkadaşlık ederken demişlerdir ki onlar ricacı olmuşlardı. Ya bizim çocuk da ekonomist, Merkez Bankası'na alır mısın, almaz mısın diye. Böyle birkaç şey yapılmış olabilir iyi niyetli düşündüğümüzde.
Ya aman Kenan neler diyorsun ya? Sen de dedikodunun en dibine vurdun yani. Ne alakası var?
İyi niyetli olarak. İyi niyetli olarak söylüyorum ben.
İyi niyetin de fazla küçük bir dedikodu yapıyorsun sen. Şimdi işte birisi rica etti falan. Öyle değil kardeşim, işe gidiyormuş yani. Hani. Makama gidiyormuş ya. Makamı o temsil ediyormuş. Anlamıyorum seni de Kenan. Bak ekonomi aslında iyi gidiyor gerçekten.
Ben çok iyi niyetli.
Mesela Goldman, S&P Global, Goldman Sachs iki taraftan da olumlu şeyler var Türkiye ekonomisiyle ilgili. Yani Gaye Hanım'la ilgili bir sıkıntı yok. Sıkıntı babası niye işe gidiyor? Hay Allah'ım.